Evet, iyi akşamlar Çorumlu kardeşlerim. Buraya hurdacı ibodayın torunları yine hurdacı İbo diye çörek yapıyorlar. Değil mi mesela? Bir el salla varmış şöyle.
Evet.
Mangolu var.
Çörek Eslemine. Eslemine dersi çekiyor bak. E, şşt, bak. Bak bak. El sallıyor, el sallıyor. Bak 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 bak.
Getirme vallahi.
Ömer Asaf da burada değil mi oğlum?
Ya apart.
Ha.
Ne?
Evet, katmer yapıyor benim torunlarım şimdi.
Annem yemek katmer yapıyor.
Kime yapıyor mu? Annene katmer yapıyor. El salladı kızım bayım.
Şimdi oraya gidelim boşa şunu kullanıyor.
<laughs> Kızım Eslemine bay bay.
Sen arabayı mı arayacaklar?
Eslemine bay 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 çabuk. Bay bay.
Ben yapacaktım vlog da var.
Eslemine bay bay şöyle bay bay. Gitmiyor.
Şarjım inmiş.
Ya bay bay Eslemine bay bay et.
Karton sigara alsak örnek aradı arabayı.
Şşş, bay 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 bay. Bak öpücük gönder bak.
Sıkıntı olur mu? yirmi karton.
Ömer Esra bay bay diyorum bize.
yirmi kartondan.
Ömer Esra bay bay dedi kızım. Oğlum. Ömer Esra bir bay bay şöyle görsün.
Kaç lira cezası?
Ömer Esra bir bay bay. Aa sen burada ha.
Sabahlıyorum.
Biz Hakkari'den gelirken jandarma durdurdu.
<clears throat>
Birini çevirmedi, dediler ki sigara var.
Evet, burada Cemal'ın torunları görüyorsunuz kardeşlerim. Çorumlu kardeşlerim, size seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi geceler.
Askerler birer tane sigara istedi.